İmam Gazali şöyle anlatmıştır. Gecenin ilk kısmı geçince arşın altından bir münadi seslenir. Dikkat edin, ibadet edecek olanlar kalksınlar denilir. Onlar da kalkarlar ve Allah'ın dilediği kadar namaz kılarlar. Gecenin yarısı geldiğinde bir başka melek, dikkat edin, namazda kıyamlarını uzatarak seher vaktine dek namaz kılan, Allah'tan korkan kimseler kalksın denilir. Onlar da kalkarlar ve ibadetlerini yaparlar. Sonra bir başka melek, dikkat edin, günahlarından tevbe edecek olanlar kalksınlar denilir. Ve bazı kimseler de kalkarak günahlarına tevbe ederler. Güneş doğduktan sonra bir başka melek, şimdi gafiller kalksın diye seslenir. Gece boyunca hiçbir ibadet yapmadan sabahlayan ve hatta sabah namazına kalkmadan üzerine güneşi doğduran kimseler adeta kabirlerinden kalkan ölüler misali yataklarından kalkarlar. Lokman Hekim oğluna, ey oğul, seher vakti horozlar ötmeye başladığında sen yatakta uyuyor olmayasın diye vasiyette bulunmuştu. Muhyiddin Arabi de gece ibadetlerine kalk ki üzerindeki gafil ismi silinsin demiştir. Cüneyd-i Bağdadi vefat edince makamına Muhammed Hariri geçmiştir. Bu seçkin zat Allah dostudur. Senelerce Mekke'de ikamet etmiştir. Bu zaman zarfında devamlı oruç tutmuş, geceleri uyumayıp ibadet etmiş ve hatta sırtını bir duvara dayayıp ayaklarını uzatmamıştır. Ömrünün 60 yılı bu şekilde geçmiştir. Hariri daha sonra kutupluk makamına ermiştir. Kendisine hayatınızda hiç tuhaf bir şeyle karşılaştınız mı diye soranlara şu hadiseyi anlatmıştır. Bir gün tekkede otururken yalın ayak, takkesiz, saçları darmadağın, solgun ve uzun yüzlü genç bir fakir geldi. Abdestini aldı. 2 rekat namaz kıldıktan sonra ceketiyle başını örterek uykuya daldı. Akşam ezanı okununca yeniden abdest alarak bizimle birlikte akşam namazını kıldı. Namazdan sonra tekrar ceketini üzerine çekerek yattı. O gece Bağdat valisi sofileri sohbete, dolayısıyla yemeğe davet etmişti. Ben ve diğer dervişler sohbet toplantısı yapacaktık davete giderken. Ey fakir, bizimle birlikte valinin davetine gelmek ister misin diye sordum.
Fakir genç, böyle bir davete ihtiyacım yok. Fakat bana bir kase sıcak çorba verirseniz çok makbule geçer dedi. Kendi kendime, adam koskoca davete gelmiyor da benden bir kase sıcak çorba istiyor diye hayıflandım. Ve genci bırakarak çekip gittim. Çorba da vermedim. Davetten dönüp tekkeye geldiğimde genci bir köşede büzülmüş uyurken gördüm. Ben de yatağıma uzanıp uykuya daldım. O gece bir rüya gördüm. Rüyamda Resulullah Aleyhisselam'ı gördüm. Beraberinde de nurani iki şahıs vardı. Arkasında ise yüzlerine nur bürümüş büyük bir kalabalık duruyordu. Bana denildi ki, bu Resulullah'tır. Sağındaki Hazreti İbrahim Peygamber, solundaki ise Hazreti Musa Peygamber, arkasındakiler ise 124.000 peygamberdir. Sevinç içinde Resulullah'ın elini öpmek için huzuruna koştum. Fakat benden yüz çevirdi. Aynı hareketi 3 defa yaptım. Bir türlü elini vermiyordu. Her seferinde benden yüzünü gizliyordu. Dayanamayıp sordum. Ey Allah'ın Resulü, neden benden yüzünüzü çeviriyorsunuz dedim. Resulullah Aleyhisselam yüzünü bana döndü. Öfkesinden yüzü kırmızı bir yakut gibi kızarmıştı. Dedi ki, fakirlerimizden biri senden bir kase sıcak çorba istedi. Cimrilik edip vermedin. Üstelik de aç bırakarak valinin davetine gittin. Birden uyandım. Korku ve dehşet içindeydim. Her yanım tir tir titriyordu. Hemen genci aradım fakat yoktu. Hızla tekkeden çıkarak yola düştüm. Baktım ki genç gidiyordu. Ey genç! Allah aşkına bir dur diye seslendim, durdu. Şimdi sana çorba getiriyorum deyince tebessüm etti ve ey şeyh! Herkes senden bir lokma ekmek, bir kase sıcak çorba alabilmek için 124.000 peygamberi bulup da aracılık mı ettirecek dedi. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bakara Suresi. Sabit el-Benani radıyallahu anh dedi ki, ben Allah'ın beni zikrettiği vakti bilirim. Yanındakiler onun bu sözüne karşı gelerek nasıl bilebilirsin dediler. O da şu ayeti okudu. Beni anın ki ben de sizi anayım. İşte ben Allah'ı zikrettiğim vakit Allah da beni zikrediyor.
Allahu Teala zikirle ilgili olarak şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Allah'ı çok zikrediniz. Ahzab suresi. Onlar ayakta oturarak yanları üstüne yatarken hep Allah'ı anıp zikrederler. Ali İmran suresi. Başka bir ayette de namazdan sonra ayakta otururken ve yanlarınız üzerine Allah'ı zikredin. Nisa suresi. İbn Abbas şöyle diyor: Ayet müminlere her durumda, ayakta, yolda, otururken, aç, tok, her şekilde Allah'ı zikredin demektir. Allahu Teala münafıkları yererek şöyle buyuruyor: Onlar ancak Allah'ı çok az zikrederler. Nisa suresi. Başka bir ayette Allah'a yalvararak yüksek veya alçak sesle sabah akşam Allah'ı zikredin, gafillerden olmayın. Araf suresi. Yine bir ayette Allah'ı zikretmek ibadetlerin en büyüğüdür. Ankebut suresi. Allah'ın sizi zikretmesi sizin onu zikretmenizden daha büyüktür. Allah'ı zikretmek diğer bütün ibadetlerden büyüktür. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: Gafiller arasında Allah'ı zikreden insanın örneği, savaşta herkes kaçarken savaşan insanın misalidir. Bir hadisi kutsi'de şöyle buyruluyor: Beni zikreden kulumun dudakları benim için kıpırdadıkça ben onunla beraberim. İnsanoğlunu cehennem azabından kurtaracak zikirden daha büyük amel yoktur. Oradaki sahabi dedi ki, Allah yolundaki cihattan da mı ya Resulallah? Resulullah buyurdu ki, Allah yolundaki cihattan da, ancak kılıcın kırılıncaya kadar savaşılırsa, sonra tekrar yine kılıç kırılana kadar savaşılırsa, işte böyle savaşa devam ettikçe o kişinin sevabı zikrin sevabından üstündür. Kim cennet bahçelerinde Allah'ın nimetlerine nail olmak istiyorsa Allah'ı çok zikretsin. Hazreti Peygamber'e hangi amel faziletlidir diye soruldu. Efendimiz şöyle cevap verdi: Kişinin ölürken diliyle Allah'ı zikrederken ölmesidir. Sabah akşam Allah'ı dilinden düşürmeyen günah işlemez. Gece gündüz Allah'ı zikretmek, Allah yolunda cihat etmekten ve yoksullara sadaka dağıtmaktan daha faziletlidir. Bir kutsi hadiste şöyle buyurulmuştur: Kulum beni kendi içinde zikrederse, ben de onu kendi nefsimde zikrederim.
Kulum topluluk içinde zikrederse ben de onu topluluk içinde zikrederim. O bana bir arşın gelirse ben ona bir kulaç yaklaşırım. Bana dua ederse hemen kabul ederim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala kıyamet günü kendi gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı günde 7 kişi bu gölgenin altına girecektir. Onlardan biri kimsesiz yerlerde Allah'tan korkarak gözyaşlarıyla Allah'ı zikredendir. Resulullah şöyle buyurdu. Size amellerin en iyisini ve en hayırlısını, Allah'ın yanında amellerin en faziletlisini ve derece olarak en yüksek derecesi olan ibadeti haber vereyim mi? Sahabe, haber ver ey Allah'ın Resulü dedi. Resulullah buyurdu ki, devamlı Allah'ı zikretmektir. Bir hadisi kutsi'de şöyle buyurulmaktadır. Kim benim zikrimle meşgul olur ve bu zikirle uğraşırken benden bir şey istemeye vakit bulamazsa, ben ona istenenlerden daha fazlasını veririm. Fudayl İbni İyaz dedi ki, bize bildirilen habere göre Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ey kulum! Beni sabahleyin bir vakit, ikindide bir vakit zikret ki, ben de bu zamanlar arasında sana kafiyim. Bir alim şöyle dedi. Allahu Teala buyuruyor ki, hangi kulumun kalbine hakim olursam ve devamlı beni zikrederse, onun işlerini üstlenirim ve onunla arkadaş olurum. Hasan Basri dedi ki, iki çeşit zikir vardır. Kimsesiz yerlerde Allah ile kul arasında meydana gelen zikir. Birinci zikirden daha faziletli ve daha hayırlı olan zikir ki, insanın harama yaklaştığı an Allah'ı anarak haramdan vazgeçtiği anda yaptığı zikirdir. Rivayet edildiğine göre Allah'ı zikreden kişinin dışında herkes ölüm anında susuzluktan çatlayacak duruma gelir. Muaz İbni Cebel şöyle dedi. Cennet ehli en çok dünyada zikirsiz geçirdikleri zamanlar için pişmanlık duyarlar. Resulullah şöyle buyurdu. İnsanlar bir araya gelip Allah'ı zikrederlerse, melekler onları ziyaret eder ve Allah'ın rahmetine gark ederler. Allah'ı zikredenler bir araya gelip bir zikir halkası oluştururlarsa onlara bir münadi şöyle seslenir. Allah'ın bağışına nail olmuş olarak uyanın. Günahlarınız sevaba çevrildi.
Resulullah şöyle buyurdu: İnsanlar toplanıp Allah'ı zikretmez ve bana salavat getirmezlerse, kıyamet günü ondan dolayı devamlı pişman olurlar. Bu onlar için büyük bir ayıptır. Hazreti Davud dedi ki: Ey Allah'ım, şayet seni zikreden topluluğu bırakıp gafillerin topluluğuna gidersem ayaklarımı kır. Zira böylelikle beni nimetlendirmiş olursun. Resulullah şöyle buyurdu: Allah'ın zikri yapılan meclis, müminlerin yapmış olduğu 1000 kötü meclisin hatasını siler. Ebu Hureyre dedi ki: Gece gökyüzündeki yıldız ve aylar nasıl görünüyorsa, melekler de zikredilen evleri aynen öyle görürler. Sufyan İbni Aynune dedi ki: İnsanlar Allah'ı zikretmek için toplandıkları zaman şeytan ile dünya birbirinden ayrılırlar. Şeytan dünyaya şöyle der: Görmüyor musun ne yapıyorlar? Dünya şöyle cevap verir: Şimdi onları serbest bırak. Onlar zikirden dağıldıktan sonra onları boyunlarından tutarak sana teslim ederim. Rivayet edildiğine göre Ebu Hureyre radıyallahu anh çarşıya girdi. Ey insanlar! Ben sizleri burada görüyorum. Halbuki Resulullah'ın mirası camide paylaştırılıyor. Oradakiler camiye koşmaya başladılar. Camiye gelip bir şey göremeyince Ebu Hureyre'ye şöyle dediler: Biz camide paylaştırılan bir şey görmedik. Ebu Hureyre dedi ki: Ne gördünüz? Onlar, sadece Allah'ı zikredenler gördük. Ebu Hureyre şöyle dedi: İşte Allah ve Resulünün mirası, zikir ve Kur'an okumaktır. Resulullah şöyle buyurdu: Allah'ın yeryüzünde gezici melekleri vardır. Onların görevleri Allah'ı zikredenleri aramaktır. Allah'ı zikredenleri buldukları zaman diğer meleklere haber verirler. Melekler toplanır ve hepsi onları ziyaret ederler. Zikirden sonra tekrar göğe yükselirler. Allah-u Teala onlara sorar: Kullarımın neyle meşgul olduklarını gördünüz. Melekler seni zikrediyor, tesbih ediyor ve seni noksan sıfatlardan tenzih ederken gördük derler. Onlar beni görmüşler mi diye sorar. Melekler, hayır, onlar seni görmediler.
Allah Teala şayet görselerdi nasıl yaparlardı? Melekler seni görselerdi daha şiddetli hamd ederler, tesbih ve noksan sıfatlardan tenzih ederlerdi. Allah Teala hangi şeyden dolayı bana sığınıyorlar? Melekler senin cehennem azabından sana sığınıyorlar. Allah Teala onlar cehennemi gördüler mi? Melekler hayır, cehennemi hiç görmediler. Allahu Teala peki görseler de nasıl yaparlardı? Melekler kötü huylardan daha çok kaçınırlardı. Allahu Teala peki ne istiyorlar? Melekler senin hazırlamış olduğun cennetini istiyorlar. Allahu Teala onlar cenneti gördüler mi? Melekler hayır, cennetini görmediler. Allahu Teala görselerdi ne yaparlardı? Melekler görselerdi daha iyi huylu olup daha çok iyilik yapıp buyruklarını dinlerlerdi. Allah Teala hepiniz şahit olunuz ki ben onları bağışladım. Melekler Ya Rabbi, fakat onların içindeki filan kişi Allah'ı zikretmek için değil, bir ihtiyacı için orada bulunuyordu. Allahu Teala onlar öyle güzel bir topluluktur ki onlardan hiçbiri birbirinden ayrılmaz. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği en faziletli söz La ilahe illallah'tır. Kim her gün 100 defa La ilahe illallah derse 10 köle azat etmiş gibi sevap alır. Ayrıca amel defterine 100 sevap yazılır, 100 günahı bağışlanır ve o gün boyu şeytanın şerrinden emin olur.